Milyonlarca öğrencinin beklediği YKS'ye sayılı günler kaldı. Hal böyle olunca heyecan had safhada. Peki bu sayılı günler içerisinde veliler ve öğrenciler nelere dikkat etmeli, neler yapmalı?
Öğrencilerin son 3-4 günde özellikle kendini yoran, kendine zarar verecek sportif faaliyetlerden uzak durmaları gerekiyor. Arkadaşlarıyla şakalaşmalardan uzak durmaları gerekiyor. Tabii bir Covid süreci var. Bu süreçteki salgın ve benzeri nedenlerden dolayı biraz daha insani ilişkilerde dikkat etmeleri gerekiyor.
Uzmanlar sınavda yapılması ve yapılmaması gerekenleri şöyle sıraladı.
Öğrenciler test çözüm sıralarını bir belirlediler artık şu ana kadar. Çünkü yüzlerce, belki onlarca deneme çözdüler. O çözüm sıraları nasılsa aynı şekilde çözmeleri gerekiyor. Zor sorular olacaktır. Bununla beraber kolay sorular da olacaktır. Ama sınav anında zor soruyla karşılaştığı zaman ya bu sınav bayağı zormuş, ben bu sınavı yapamayacağım şeklinde sınav anında bir senaryo yazmaya, karamsar bir tablo çizmeye gerek yok.
Sınav kaygısının giderilmesi için velilere de görev düşüyor.
Tabii öğrenciler kadar anne ve babalar da bu heyecanı yaşıyorlar. Ama bir rutin, bir normal yaşanmalı evlerde, okullarda. Çünkü bir olağanüstülük olursa bu yeme içmeden düşünün. Aynı şekilde duygu durumları da geçerli burada. Normali yaşamak gerekiyor. Evde bir prens, prenses havası yaratmamak gerekiyor. Öğrencilerine sınavdan sonra Türkiye birincisi olsa da sonuncusu olsa da ben yine senin annen ve babanım duygusunu verebilmek gerekiyor.
Çok çalıştılar, sıkı bir şekilde hazırlandılar. Emeğin karşılığı bu hafta sonu alınacak. Adaylarda heyecan yüksek.
Tabii ki her türlü zorluklarımız oldu. Üstesinden gelmeye kalktık ama işte sınav zamanlarında biraz daha stresimiz arttı. Bunun için de ekstradan hocalarımız desteklerini sürdürmeye devam ediyorlar.
Hazır hissediyor musun?
Hazırım. <laughs> Evet.
Sınava az kaldı, evet. Büyük bir heyecan bekliyor bizi. Seneye üniversiteye gitmek gibi hayallerimiz var. İnşallah nasip olur.
Çok stres yönetimini sağlayamadım kendim. Evde de olunca öğretmenlerle yüz yüze görüşmeyince hani bazen kontrol edemediğim zamanlar oldu ama bir şekilde atlattık.
Sınav günü için önemli bir uyarı daha var. Adayların sınava geç kalmaması çok önemli.
Sınavlar saat 10'da başlayacak ve adaylar saat 10'dan sonra sınav salonlarına alınmayacak. Bu nedenle lütfen sevgili anne ve babalar, öğrencilerimizi vaktinde götürelim sınav salonlarına. En az 1 saat önce, 45 dakika önce salonlarda olmaları gerekiyor. Geçmiş yıllarda saatinden sonra gelen öğrencilerin okul önlerindeki mağduriyetlerini gördük. Oradaki sınava giren öğrencilerin psikolojileri bozuldu. Oradaki velilerin psikolojileri bozuldu. Bu nedenle trafikte olabilir ya da farklı nedenlerde olan aksamalardan dolayı öğrencilerimizin en geç yarım saat önce, bir saat önce binada hazır olmalarında fayda vardır.